Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ümmetin masumlarını ziyaret etmeye devam ediyoruz. Burası yine bir ailemizin evi. Şimdi buradaki kardeşimizin bir ayağında problem var. La la la. La kafi. Onu açmayalım. Kardeşimizin bu ayağının tedavisi için bir cihaza ihtiyacı var. Biz de geldik, hem bir böyle bir bayram harçlığı takdim ettik, hem de haliyle hallendik. İnşallah cihazın fiyatını öğrenip sizlerle paylaşacağım. Bu yaralı kardeşimize sizlerin de böyle bir desteği olursa inşallah biz çok mutlu oluruz. Çünkü bu savaş coğrafyasında insanların gidecek hiçbir yeri yok. Burada herhangi bir doğru düzgün bir medikalci yok, doğru düzgün bir ilaç yok, bir hastane yok. O yüzden bu kardeşimizin ayağı incelmiş ve tedavi görmesi gerekiyor. Onunla ilgili inşallah biz cihazın fiyatını öğrenince paylaşacağız. Bununla ilgili bu masum evlatlarımızın babasına sizlerin ilgi ve desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.